Succe'nin şu kırılmış, sipariş verdim. Succe diye. Şurada Nisan olarak yazıyor. Biliyorsun bunlar e, Nisan kasa Peugeot motordur. Ürün bu arkadaşlar. Bunu şöyle şuraya takacağız. Şeyleri daha farklı tırnakları. Burayı nasıl sökmüşler böyle? Acaba elimiz girer mi? Buraya girmez. Elimiz girmez. Aleykümselam annem. Tavuk koltuğun altında kek var. Getir. Gelin bakayım çocuklar. Gelin yanıma. Sağ ol. Nasılsın yakışıklı? Var mı balık? Gelin bakalım artistler.
Bizi yedi ya.
Değil mi? Sen hangi nerede okuyordun? Sen meslektesin he. Seninle görüştük daha orada. Orada görüştük. Sen neredeydin oğlum? Sen de oradaydın. Sen zaten okuldasın. Siz mezun olmuşsun. Senin
Ben de Çankaya'da.
ortaokul, ilkokulda mısın sen? Evet. Alın bakayım ha buradan birer tane uşaklar. Al bakayım.
Teşekkür ederiz.
Çam sakızı çoban armağanı.
Tamam öyle geldi.
Al abi, al bakalım abi. Al.
Hocam sağ olun.
Al bakalım. Yakışıklım al bakalım. İyisiniz. Nerede diğer arkadaşlarınız? Buralarda mı? Oynuyorsunuz, güzel maç kuruyorsunuz değil mi? İyi, hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Anneme. Evet arkadaşlar, tekrar şöyle görmek ister iseniz heh, Nisan. Diğerini görelim. Bu şimdi, şimdi taktım. Bu da on yıl oldu üzerinde. Yani çok arada bir fark görünüyor mu? Çok görünmüyor. Evet, biri biri yeni biri eski ama aynı şey yani, aynı malzeme. Evet.